Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz edep ilimden önce gelir buyurmuşlardır. Amel de ibadet de insanı cennete götürür. Ama edep insanı Mevla'ya götürür. Kıyamet günü ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namazı düzgün ise diğer ameller de düzgün olacaktır. Eğer namaz bozuk ise diğer ameller de bozuk olacaktır. Tabarani hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Secde suresi ayet on üç. Dileseydik elbette herkesin doğru yolda yürümesini sağlardık. Fakat şu sözüm mutlaka gerçekleşecek. Cehennemi hem cinlerden hem de insanların bir kısmından dolduracağım. Tam da bugünü anlatıyor, anlatıyor. Çin atasözü der ki, öküzün süt vaadine kananlar tez zamanda inek gibi sağaldıklarını anlarlar. Her insanın dünyadan rızkı ve nasibi muhakkak kendisine gelir. O halde kim kendisine verilen rızka razı olursa Allahu Teala rızkını bereketlendirir ve genişletir. Kim de razı olmazsa rızkı kendine bereketlenmez ve genişletilmez. Suyuti, Cemül Cevami. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlim tükenmez bir hazine, akıl eskimez bir elbisedir. Namazları zayi eden, şehvetlerinin peşine düşen Müslümanların kalplerine iman inmemiş demektir. Hareket saatini bilmediğiniz ama bileti kesilmiş bir yolcuyuz bu hayatta. Hiçbir şey tarafsız değildir. Yalandır tarafsızlık ve bir yerde namussuzluktur. Birbirinin boğazına sarılmış bir, bir dünyada, insanın insanı öldürdüğü dünyada tarafsızlık ne demek? Mazlumların yanındayım elbette. Zalimlerin yanında değilim hiçbir zaman. Ey ümmeti Muhammed, terk etme sünneti. Vallahi Muhammedsiz vermiyorlar cenneti. İnsan kafir kıyafetlerini giymekle küfre düşmez ama küfür adetlerini sevmiş olur. Allahu Teala'nın mülkünde pantolon giymek mümkün değildir. Onların kıyafetini girmeyelim. Girmeyelim, girmeyelim. Sanatını al, ahlakını bırak. Alma, foterden, aslandan kaçtığın gibi kaçmak lazımdır. Hasan-ı Basri bir ölüyü defnettikten sonra bir adam öldü. Şayet şimdi dirilse sizce ne yapardı diye sordu. Adam dedi ki hemen tövbe eder, haramlardan uzak durar, ibadet eder ve hayır işleriyle uğraşırdı. Hasan-ı Basri dedi ki ondan geçti. Artık bari senden geçmeden kalk ve dediklerini yap. Allah dostları, evliyaullah olan bu zatlar amelle, zahmet ve meşakkat çekmekle Allah'a ulaşabilmişlerdir. Emek vermeden olmaz. Seyda Molla Muhyiddin El-Havali, Şah-ı Hazne Şeyh Abdülkadir Geylani, amelini her kim yaparsa da o Şeyh Abdülkadir Geylani gibi olur buyurmuştur. İnsan çalışmadan bir şey olamaz. Miskin hesaplar peşinde bize yanaşan veya miskin bahaneler ve hesaplarla yanımızdan sıvışanlar, yekpare ve asla bölünmez dünya görüşümüzden en küçük bir taviz vermeyeceğimizi bilmelidirler.
Anlaşılması lazım. İlim ve akla uygunluktan dolayı iman etmekten bahsetmek, kendi yonttuğuna tapınmaktan farklı olmayan bir çeşit putperestliktir diyor Salih Mirza Beyoğlu. Duaların geri çevrilmeyeceği bugün de Rabbim dualarımızı kabul etsin. Sabah namazı kaldığı, kıldığı yerde güneş çıkıncaya kadar zikreden kimse, rızkını arama hususunda afakı dolaşan kimseden daha büyük bir iş yapmış olur. Ramazan hadis. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Birbirini Allah için sevenler birbirini asla unutmaz ve unutamaz. Allahu Teala'ya kul olmayan nefsinin ve hevasının kulu olur. Kulluğun hakikati de ancak ariflerin sohbetiyle anlaşılır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Sadıkların sohbetini ve onlara iltizam etmeyi kabul etmeyen, haşa Allahu Teala'nın kelamını inkar etmiş olur. Allah dostlarıyla beraber ol. Aksi takdirde nefsinle, şeytanla ve onlara tabi olanlarla beraber olursun. O zaman